Vermiyor.
Tamam, sen karıştır çorbayı.
Yoruldun mu oğlum?
Atlas yoruldu mu diyor baba.
Olmadım.
Çorbayı yaparken yorulmadın mı?
Zor mu? Çorba yapmak zor mu oğlum? Kolay mı?
Olmuyor. Koyacı.
Kolay değil mi?
Kolay değil.
Koyacı.
Zor mu? Herkes yapamaz mı? He?
Yapacağız.
Yapacağız mı?
Yapıyor.
Herkes yapamaz mı sence?
Karıştır anneciğim sen.
Atlasmutlu yapar mı?
Yapar.
Atlasmutlu her şeyi yapar değil mi?
Hayır yapar.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Baba yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Toba yapıyor.
Çorba yapıyor.
Yoğurt çorbası mı yapıyorsun?
Toba yapıyor.
Kime yapıyorsun? Babayla Atlas'a mı?
Ama
Yarın yiyecek misiniz?
bunları yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Evet. Peki.
Olmuş mu oğlum?
Olmuş.
Biraz daha çevirmen mi gerekiyor acaba? Karıştırman mı gerekiyor?
Var.
Bak bakalım olmamış mı daha?
Oldu.
Oldu mu?
Sıcak mı geldi? Bırak ben yapayım artık, tamam.
Olacaklar.
Sen bak.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Evet, sen bak artık.
Sen usta mı olacaksın büyüyünce? Yemek ustası.
Ben kalktım.
Evet anneciğim, karıştırdın. Şimdi anne karıştırıyor.
Ben kalktım.